Audio Jungle.
Evet sayın seyirciler, Samet Özdemir Clash of Clans YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Şampiyonlar Şampiyonu mücadelemizin, şampiyonu mücadelemizin en kolay üçlenme yöntemini göstermeden önce bir açıklama yapmak istiyorum arkadaşlar. Samet Özdemir Clash of Clans YouTube kanalıma abone olmuyorsunuz. Abone olmadığınız gibi izlenmelerimiz düştü. Neden olduğunu bilmiyorum. İzlemek istemiyorsanız arkadaşlar zorla izletmiyoruz. Ama izlemek isteyenleri de kanalıma bekliyorum arkadaşlar. Bu hani bu oyuna kanalımıza abone olun, beğenin, yorum atın, benzeri kelimeler konuşuyoruz ama bunu sizin için söylüyorum. Benim kanalımı beğenmeyi beğeniyorsanız, izlemek istiyorsanız e, abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Hani biliyorum hani bu noktaya kadar izle, izlemeyeceksiniz. Ee, olduğunuzu da biliyorum ama en azından söylemek istedim. Geçelim videomuzun konusuna. Evet arkadaşlar, şimdi şimdi mücadelemize bir ufak bir atışta bulunuyoruz. Şimdi arkadaşlar ilk başta gördüğünüz gibi işaretlediğim yere işaretlediğim yere işaretleyeceğim herhalde buraları. Ben efekt koyabilirim. İyice takip edin arkadaşlar. Başından sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Önce iskelet büyülerini şöyle şöyle üst üste atıyoruz arkadaşlar. Hemen bir tane görünmezlik büyüsü atıyoruz. Sonra tekrar görünmezlik büyüsü atıyoruz. Tam şu bölgeye bir tane dondurma büyüsü atıyoruz arkadaşlar. Ee, bu bölgeye bir dondurma büyüsü atmamızın sebebi e, en az hasarla iskeletlerimizin çıkması ve orayı yok etmesi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sonra şu üst bölgeden bir tane golem, bir tane elektrotitan, bir tane bundan tokmak, iki tane roket balon. Evet arkadaşlar, orasını onlar halleder. Biz alt bölgeye geçelim. Şu monolitin olduğu hizadan iki tane roket balon sallıyoruz. Sonra sağlı sollu roket balonları sallıyoruz. Sonra e, golemin ilerleyiş tarzına göre hareket edeceğiz arkadaşlar. Bakalım hangi yöne doğru gidecek. Evet, bu yöne doğru gitti. Biraz ilerlesin arkadaşlar. Biraz ilerlemesini istiyorum. Biraz ilerlemesini istiyorum arkadaşlar. Sonra şuradan buz golemi atıyoruz. Biraz ilerledikten sonra şampiyonumuzu peşine atacağız arkadaşlar. Sonra şu bölgeden şampiyonumuzu yolluyoruz arkadaşlar. Sonra biraz ilerlesin tabii ki. Evet, o bölgeye gitmesi güzel oldu benim açımdan. Biraz ilerlemesini istiyorum. Şu bölgeden tam bu bölgeye bir öfke büyüsü atıyoruz arkadaşlar. Ve şuradan şeyimizi atalım ki e, şampiyonumuz ölmesin. Sonra Sonra belediye binası yok olmamış. Hemen belediye binasına doğru şuradan yollayamadım lan bir türlü. Heh. Şuradan yol belediye binasını yok edelim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tanesini şuraya atalım. bir iki atıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hani köy üçlük. Malzeme kalmadı arkadaşlar. Artık gerisi şöyle saniyeden yememek için şöyle bir iki temizlik. Artık bundan sonrası gördüğünüz gibi temizlik arkadaşlar. E, dikkatli bir şekilde izlerseniz arkadaşlar e, benim gibi üçleyebilirsiniz. Hızlı olmanız gerekiyor arkadaşlar. Attığım bölgelere dikkat edin. E, belki videoda e, içindeki bölgelere saldırmanız gereken ilk iki bölgeye işaretlerim. E, siz de ona göre saldırırsınız. Bu arada videomu başından sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esenle kalın. Samet Özdemir Clash of Clans'ta kalın. Bay bay.